Herkese selam sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle sizden ricam kanalıma abone olmanızı rica ediyorum ve videoma like atmanızı rica ediyorum. Ve yorum da yaparsanız sevinirim. Olumlu olumsuz ama lütfen küfür etmeyin. Yani ben küfür edenleri Allah'a havale ediyorum. Lütfen bu küfür etmeyin kardeşim. Bir fikrin varsa, bir tezin varsa söylersin bana. Ben de ona göre cevap veririm yani. Yoksa küfürleşmekle yani fikirlerin tartışsın. Yoksa ne anlamı kalır ki tartışmanın, sohbet etmenin. Neyse sevgili dostlar, bu video yani yine canlı yayında olmayan bir video çekiyorum. Sonradan YouTube kanalıma yükleyeceğim inşallah. Birazdan yani video bittikten sonra. Bu videonun başlığı TÜRKİYE'DE EN BÜYÜK SORUN NE BİLİYOR MUSUN olacak. Evet, gerçekten bazıları bu videoyu izledikten sonra şunu diyebilir. Arkadaşım ne alakası var? Yani gündemde o kadar çok şey varken Türkiye'deki en büyük sorun ne biliyor musun? Başlıklı bir video atıyorsun yani yeri mi falan diyebilir arkadaşlar, tam yeri. Tam da gerçekten çok önemli. Türkiye'de şu an ben bu videoyu yaparken yaşadıklarımızın en büyük nedeni. Türkiye'deki en büyük sorun ne biliyor musun? Sevgili dostlar, Türkiye'deki en büyük sorun ölçüsüzlük, fanatizm, radikalizm. Hiçbir konuda ölçü yok Türkiye'de. Ne Kemalizm konusunda, ne milliyetçilik konusunda, ne din konusunda, ne laiklik konusunda, ne hukuk konusunda ölçü sıfır arkadaşlar. Türkçülük konusunda arkadaşlar duvar bile cansızdır. Duvara topu attığın zaman etki tepki çok meşhurdur. Çocukluğumuzda fen dersinde öğrenmiştik. Etki tepki meselesi. Topu attığın zaman duvar sana onu geri iter. Geri iade eder. Niye? Duvar olmasına rağmen etki tepki. E kardeşim, insanın duygusu var, düşüncesi var, öfkesi var, kıskançlığı var, sevinci var, kendi egosu var. Türkiye'deki, yani diyorum ya, Türkiye'deki en büyük sorun ne biliyor musun? Örnek Türkçülük konusunda. Kardeşim bugün ben Almanya'da yayın yapıyorum. Burada binlerce Türk var. Milyonlarca hatta Türk var. E şimdi yarın Almanya şöyle bir şey getirse, her sabah çocuklar varlığım Alman varlığına armağan olsun. Ne mutlu Almanım diyene dediği zaman, öyle bir yasa getirdiği zaman, öyle bir zorunluluk getirdiği zaman okullara Türkiye'dekiler mutlaka tepki gösterir. Türk asıllılar mutlaka tepki gösterir. Ben geçen Rusya Araştırmaları Enstitüsü diye Twitter hesabında bir tweet gördüm. Kerkük'te artık Arapçanın yanında Türkmence De okullarda görülecek, okutulacak. Ya arkadaş ben de işte o paylaşımı aldım, Instagram hesabıma yükledim. Şöyle dedim ki niye orası Irak Cumhuriyeti, Arapçadır tek dil. Tıpkı Türkiye'deki tek dilin Türkçe olduğu gibi. İroni yaptım. Niye? Ya şimdi arkadaş oradaki Türkmenler için sen tabii hakkıdır. Okullarda Türkçe de okutulsun. Ama sen bile bile ladestir. Kendi ülkende milyonlarca Kürt var. Sen şey dedim ya, etki tepki meselesi. Sen duvara topu attığın zaman duvar sana topu iade eder. Bu duvar da değil, insanlar bunlar. Sen faşizan bir şekilde Türkçülük yaparsan, onları yok sayarsan, işte en iyi Kürt ölü Kürttür dersen, ne bileyim Kürt diye bir şey yoktur, kart kurt dersen, tarihsel bir şey 12 Eylül'ün zihniyeti. Ne oldu peki sonuç? İnsanlar daha çıktı. Binlerce insanımız öldü. Asker, polis, ne bileyim vatandaş. İşte o dağa gidenler de Patagonya'nın vatandaşı değil, Türkiye'nin vatandaşları. Onlar milyarlarca dolar şey oldu, gitti. Belki onlar eğitimi, Ar-Ge, araştırma geliştirmeye verilseydi kim bilir Türkiye bugün ne halde olurdu. Ama sebebi ne? Sebebi şu. Ölçüsüzlük işte. Türkiye'deki en büyük sorun bu işte dostlar. Ölçü yok. Şey yok, denge yok. Türkiye'deki en büyük denge dengesizlik. Gerçekten hiçbir konuda denge yok. İşte bile bile lades sen yok Kürt diye bir şey yoktur, kart kurt dersen, dağdaki ayılar dersen, ne mutlu Türk'üm diyene, yok varlığım Türk varlığına armağan olsun dedirtirsen zorla, birileri desin. Vallahi birileri kendisi için desin. Ama zorla dedi, benim derdim zorlamak. Yoksa bir insan diyebilir. Ne mutlu Türk'üm diyene, varlığım Türk varlığına armağan olsun. O kendi görüşüdür. Ama şey değil. Ama bunu zorlama, bakın zorlama. Duvara top, ya çok basit bir örnek vereyim. Duvara topu atıyorsun, sana geri itiyor. Ama sen burada zorluyorsun. Türkiye'de laiklik şey yok. Yıllarca başörtüler üniversiteye girmedi. İmam Hatipler katsayı uygulandı. Peki sonuç ne oldu? Şimdi AKP'yi başımıza bela etti. AKP'nin en büyük dayanağı o AKP'ye bugün mesela ekonomi berbat olmasına rağmen AKP'nin oyu şu an anketlerde %37 gözüküyor. Ve ben konuştuğum insanlar şey diyorlar. Erdoğan yine kazanacak. Niye? Çünkü güvence vermiyor. İnsanlar diyor ki aman yarın öbür gün iktidar değiştiği zaman yine eski o Jakoben laikler başa geçip yine aynı uygulamaları şey yaparlar diye. Niye? Ölçü yok, ölçü. İşte fanatik Kemalizm, ne bileyim insanlara zorla bir şey yaptırmaya. Arkadaş, fanatiklerin birbirinden farkı yok. Ne fanatik dindarla, dincilikle yapanlar, ne fanatik dinsizlik yapanlar. Yani zorlama, zorla angaje etme, empoze etme Halka, vatandaşa bunu kim yaparsa onların hiçbirinin birbirinden farkı yoktur. Bakın dünyanın her yerinde liberal liberali sever, komünist komünisti, sosyalist sosyalisti sever. Ama dünyada hep faşistler birbirinden nefret eder. Niye? Çünkü bir Türk faşistiyle bir Kürt faşisti birbirinden nefret eder. Ne bileyim bir dinci faşistle dinsiz faşist birbirinden nefret eder. Niye? Çünkü bir paranın iki yüzü gibidirler. Ama Türkiye'deki bu durum bakın Kürt meselesi, Kürt sorunu yüzünden işte ben Kürt sorunu dediğim zaman ya ben o kavrama takılmayın diyorum işte Clubhouse'da. İşte şu Türkiye'deki işte tamam Kürtler sorun değil. Bu faşolar yüzünden, faşist devlet anlayışı yüzünden sana PKK'lı damgası falan vuruyor. Yok kardeşim, hak, hukuk ya. Sinan Ateş için ben inşallah Yasin-i Şerif okuyacağım ya. PKK'lık meselesi değil. Hadi ben PKK'yı kınadığım zaman bu sonuçlar bitecek mi? Bu ölümler bitecek mi? Binlerce insan hayatını kaybetti. E peki Türkiye'de mesela şu an AKP dinci, sözde dinci AKP insanların yaşam tarzına karışıyor. O AKP'nin dili yüzünden psikopatlar işte şort giyen kızlara ne bileyim karışıyor, şey yapıyor. Birçok vaka oldu işte. Ben Türkiye'deyken işte yürüyordum işte. İşte iki tane açık kız yürüyor, kadın yürüyor. İki tane de kapalı, biri çarşaflı, biri başörtülü. Hele hele diyor şunların yürüyüşüne bakın. Ben de çıldırdım. O anda da 17 Aralık olmuştu. Ya dedim siz kendinize bakın ya dedim. Biz dindarları da görüyoruz. Rüşvetçiler işte, rüşvet, yolsuzluk. Sen dedi onların avukatı mısın? Avukatıyım dedim. Karışmayın insanlara dedim. Kızlar da güldü gitti. Ya insanların niye yaşam tarzına karışıyorsun ki? Ya da ben Marmara Üniversitesi'ndeyken otobüsteyim, bir tane Kemalist teyzenin yanında, seküler teyzenin yanında bir çarşaflı oturduğunda böyle nefretle baktı. Ben ya zihniyet birbirlerinden farkı yok işte. Bir seküler faşistin bir ya açıklığı, açık saçıklığı başkalarına empoze edenle kapalılığı başkalarına empoze eden arasında bir fark yok. İşte Türkiye o yüzden bir yere varmıyor. Kutuplaşma oluyor. Herkes birbirinden nefret ediyor. Sosyal medyadaysan ben Clubhouse'a girmek istemiyorum ya. Clubhouse'a çünkü niye? Onlar gibi bir konuda onlar gibi fanatik olmadığın zaman ne bileyim milliyetçilik konusunda ne bileyim Kürtçülük konusunda onlar gibi fanatik olmadığın zaman linçleniyorsun. Ya kardeşim o zaman seni eleştirdiklerinden bir farkın yok ki. Sen onun lacivert versiyonusun. Ama Türkiye'deki bu zihniyet işte Türkiye o yüzden bir yere varmıyor. İnsanlar hayatını kaybediyor. Türkiye'nin kaynakları gidiyor. Elin ülkesi uzaya uydular gönderiyor. Tatile gidiyor insanlar turistlik için.
Kim bilir bir 15-20 yıl içinde şehirler kurulacak uzayda. Koloniler kurulacak. Bizim ülke hala aynı zırvalarla vaktini heba ediyor. Yazık ki ne kadar yazık ama gel de anlat bunu işte. Onun için kahrolsun radikalizm diyorum. Kahrolsun faşizm, kahrolsun aşırıcılık, yaşasın diyalog diyorum. Yaşasın tolerans diyorum. Kardeşim yani tolerans, diyalog bunlar güzel bir şeydir. Yani kendi doğrularınla başkalarını yargılamayacaksın. Yargılama. O zaman başkası sana bunu yaptığı zaman da şikayet etmeyin. Çünkü sen aynısını yapıyorsun. Ben neyse bu videom şimdilik bu kadar. Başka belki bu gece bir video daha çekerim. O da başka bir başlık altında. Bilmiyorum, duruma göre ya da sonra çekerim videoyu. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoma like atarsanız mutlu olurum. Yorum da yaparsanız sevinirim ve bana abone toplarsanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın sevgili dostlarım.